I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't go. I got guns in my head and they won't go. Spirits in my head and they won't.
Çoğunluk her şeyi kabullenendi. Kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. İçim ağlar deme sakın da yan gözleri.
Para aman geçmişe düş yine. Gözlerim ama döndüm o yolları yana yana. Yalanın biri bin para ama geçmişe düş yine yana yana.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim başım ağrısı yadımdadır yarım canım.
Edgar'ımız sonunda geldi arkadaşlar.
Vermediysen anlamı yok. Ve buradan ücretsiz Edgar'ı alıyoruz. Mükemmel bir şey.
Çayı oynar mı? Nasıl oynasın hayatım o çayı?
Anka.
Ben sana çok emek vermiştim, sen emeklerimi geri teptin. Ben seni çok sevmiştim, sen sevgimi toprağa ektin. Ben çikolata çok severdim, sen bir kektin. Gün sonu geldi, yine yalnız, yine tektim.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım. Elin kanlı çünkü abi demir kapı bundan. Ne özlem.
Gittin halde sana intizara kıyamam.
Dur geçme bir saniye. Beni dinle.
Dinliyorum.
Bana doğru yaklaşsana kardeşim.
Yaklaşayım.
Yaklaş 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 yaklaş.
Dur
Dur.
Durdum.
Ne bu kadar tatlı?
Hadi lan, hadi oradan.
Vay sana karşılayacağım.
Ya şımartma lan, hadi ya.
Bir arzunuz var mı? Var, salın bizi. Çok iyi aklına geldi o ya.
Turuകളിൽ നിന്നൊരു തുകിലടി മേളത്തായമ്പകയുടെ ചെമ്പടമൊഴുകി കന്നാലികളുടെ കാലിത്ത.
Cesaretin var mı aşka? Çarpıyor kalbim bir başka.
Смотри, а вон тот куст похож на Лунтика. Точно. Привет, Лунтик.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье.
Aa, çok iyi. Oo.
Sana şöyle bir şey diyeyim. Aşk havuz gibidir. Gerizekalılar girer. Ama benim bir suçum yok. Arkamdan ittiler.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol.
Bunlar sana yazdığım ufak çaplı sözlerim. Saat şu an 5.30 ve kan çanağı bu gözlerim. Bırak bu sözleri, destan yazsam da olmaz. Hangi cümle anlatabilir içimdeki özlemi?
What you been up to, Aiden? Yeah. I've been dancing in my room, swaying my feet, trying to get you love and a kiss on the cheek. Cotton candy skies like I'm stuck in a
Gidin lan. Yemek yiyeceğim. Ahmet neredesin? Ahmet!
I'll be Tracer.
I'm already Tracer.
What about Widowmaker?
I'm already Widowmaker.
I'll be Bastion.
Nerf Bastion.
You're right to Winston.
I wanna be Winston.
Seni sevmiyorlar, günler geri dönemiyorlar. Gitmişler gelemiyorlar. Sınırları yıktım ben, aşk neymiş bilemiyorlar. Yanlış diye geveliyorlar, gerçekleri göremiyorlar. Bunlardan bıktım ben, onlar seni sevemiyorlar. Günler geri dönemiyorlar, gitmişler gelemiyorlar. Sınırları yıktım ben, aşk neymiş bilemiyorlar. Yanlış diye geveliyorlar, gerçekleri göremiyorlar. Bunlardan bıktım ben.
Russian Pavilion.
Brazilian Pavilion.
Chinese Pavilion.
Italian Pavilion. The German Pavilion.
French Pavilion. Spanish Pavilion.
Adam var mı adam?
The Glub Glow Gabgala. I love books, and this basement is a true treasure trove. I am the Glub Glow Gabgalab, the schwabble double wobble gabble flibber blabber blab. I'm full of schwibble glibber kind. I am the yeast of thoughts and mind. Schwabble dabble glibber glabber schwibble schwab.
Идет теперь войско темное, не проскочит зверь незамеченным. Да что там зверь? Муха не пролетит.
Allah'ım neydi günahım?
You know you've got to sing along. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know?
Yıldım kafamda farklı farklı düşünce. Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce. Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Benim boyumda sana ne? Ağlayacağım artık.
Berberden eve geliyoruz. Dur buraya. Uuu, I like it, G.
Эти синие купюры будто Лило и Стич. Я не жму.
We gon' be all, we gon' be all. It's a little bit of cash for a little bit of that. We gon' be.
Müziği başlat. Hepsini dans ettireceğim.
Go, I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. Was hoping you'd come.
Söyle bakalım Primo, büyüyünce ne olacaksın?
Spor hocası olacağım hocam.
Sen ne olacaksın Barley?
Tekel bayi açacağım hocam.
Sen ne olacaksın Pam?
Doktor olacağım hocam.
Sıra sende Tik, sen ne olacaksın?
Babam bir polis.
Ne yapayım?
Я сейчас вот обращаюсь к Господу Богу. Если ты меня слышишь, если ты нас слышишь, сотвори чудо.
Bla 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 puki.
Go, I should know, but it's cold and I don't wanna be lonely. Was hoping you'd come.
Olduğunu Türk'üm demeden göster.
Şah Stars.
Füzyon Pro'lar.
Şah Stars.
I wanna live, wanna live. Deep inside I've always been reaching out for a hand, so don't let this be the end.
Küfür ediyorsunuz ama olsun. Arkadaşımsınız siz benim. Ben burada pek arkadaşım yok gibi.
I know you're obsessed with me.
Emir seninki seni aldatıyor oğlum.
Kırılmış.
Sude mi Sude Naz mı?
Sude. Kırılmış.
Esmer olan mı sarışın olan mı?
Sarışın olan. Kırılmış.
Yukarıda mı oturuyor aşağıda mı?
Yukarıdaki.
Var ya bu kızlara güven olmaz moruk ya.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzım.